Selam dostlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlere benim verdiğim linkle kaydolmanız dahilinde altmış dolarlık bir bonus veren ve oldukça da güzel paralar kazanmanızı sağlayan T R X International sitesiyle karşınızdayım. Dostlarım, sitenin linkini zaten açıklama kısmında vereceğim. Açıklama kısmında verdiğim linkten buraya geliyorsunuz. Buradan basit bir şekilde kaydolmanızı tamamlıyorsunuz dostlarım. Herhangi bir şekilde bir numara girebilirsiniz. Kendi numaranızı girmenize gerek yok. Giriş işlemini tamamlandıktan sonra size otomatikman giriş sayfasına atacaktır. Giriş sayfasından da dostlarım bu şekilde giriş yaparak hesabınıza girebilirsiniz. Girdiğiniz zaman dostlarım gördüğünüz gibi altmış dolarlık bir bakiye cüzdanımızda bulunmakta. Herhangi bir şekilde hile olmadığını siz de görebiliyorsunuz. Dostlarım, uygulamayı size anlatmaya geçmeden önce açıklamada verdiğim linkten kaydolduğundan emin olun dostlarım. Dostlarım, uygulamaya girdiğinizde share kısmı var. Buraya tıkladığınızda dostlarım bu herkesin kendine özel bir linkidir. Buradaki linkten ne kadar çok insanı kaydederseniz dostlarım o kadar çok onların kazandığı paralardan komisyon veyahut da çektiği paralardan kendi payınızı alabilirsiniz. Bu da oldukça iyi bir şekilde sizin payınızı arttıracak, sizin kazancınızı arttıracaktır. Ve dostlarım gördüğünüz gibi burada promosyon hesabında sıfır bulunmakta, wallet yani temel hesabınızda altmış dolar bulunmakta. Bunları birazdan geleceğim. Aşağı indiğimizde dostlarım gördüğünüz gibi membership yani üyelerinin bayağı fazla olduğunu görebiliyorsunuz. Aynı zamanda da accumulated profit, bunun da oldukça fazla olduğunu, yapılan karın da fazla olduğunu görebiliyorsunuz. Aşağı indiğinizde global partnerlerden benim de kullandığım Binance, Genesis Mining gibi yerlerde bulunmakta. Yani ücretsiz bir şekilde Binance'a falan da paranızı çekebiliyorsunuz rahat bir şekilde. Ve üstte gördüğünüz müşteri hizmetleriyle de dostlarım ücretsiz bir şekilde iletişime geçebilir ve sorunlarınızı paylaşabilirsiniz onlarla. Aşağıda bulunan trading kısmına basıyoruz dostlarım. Bastıktan sonra bizleri böyle bir sayfaya atıyor. Gördüğünüz gibi altmış T R X ortalama elli T L yapıyor. Ve bunu dostlarım sizlere günde iki defa veriyor. Receive'e tıkladığınızda dostlarım otomatikmen hesabınıza altmış T R X'e yükledi. Birazdan göreceğiz zaten. Yani dostlarım bunu iki defa yaptığınızda günlük sizlere yüz yirmi T L'lik bir para ücretsiz bir şekilde vermiş oluyor. Ve gördüğünüz gibi Cloud Mining dedi yüzde yüz altı getirisi olan bu şeydeki dostlarım kesinlikle güvenilir olduğunu anlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi altmış T R X hesabımıza geldi. Transfer oldu. Ardından dostlarım buradaki işimiz bitti. Uygulamanın tek özelliği bu ve çok basit bir şekilde paranızı kazanabiliyorsunuz. Ardından dostlarım share kısmına basıyoruz. Zaten daha demin de bahsettiğim gibi buradan arkadaşlarınızın linkinizi paylaşabilir ve gelirinizi arttırabilirsiniz. Mine kısmını tıklıyorum dostlarım. En önemli kısımlardan birisi ve anlatacaklarımı dikkatli dinleyin dostlarım. Çünkü para çekmenizde veya da para yatırmanızda sıkıntı olmaz. Burada dostlarım T R Deposit Quantity yazıyor ve sıfır T R X yazıyor. Altında ise beş T R X'in üstünde bir yatırım yapmanız gerekiyor ki para çekmeniz veyahut da para yatırmanız hesabınızı aktifleştirsin. Bunun için dostlarım deposit kısmını görüyorsunuz. Buraya tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra buradaki adrese dostlarım beş T R X yani ortalama dört T L'lik bir yatırım yapıyorsunuz. dört T L'lik bir yatırım yapmanızın ardından dostlarım withdrawal kısmına tıkladığınızda burada daily withdrawal limit sıfır yazıyor ya dostlarım. Bu artık size sıfır olmayacak ve istediğiniz şekilde paranızı çekebileceksiniz. Yani uygulama sizlere güvenmek için beş T R X'lik bir yatırım yapmanızı tavsiye ediyor. Daha doğrusu öneriyor.
Ardından yatırımınızı yaptıktan sonra da rahat bir şekilde paranızı çekebiliyorsunuz. Aşağı geldiğinizde paylaştığınız kişilerle alakalı team kısmı var. Buradan paylaştığınız kişiler görebiliyor. Ve tekrardan aşağı geldiğinizde dostlarım Transfer to Basic, Share gibi yerler bulunmakta. Dostlarım, paranızı çekerken Transfer to Basic'ten gerçek paranızı, yani örneğin siz beş T R X yatırdınız ve her gün paranız katlandığı zaman geliyorsunuz buradaki yere çekmek istediğiniz parayı yazıyorsunuz. Örnek veriyorum, ben beş yüz seksen yazdım. Ardından buraya da güvenliğinizi giriyorsunuz artık kaç koyduysanız dostlarım. Ardından confirm'e bastığınızda promotion account'unuza o kadar para gitmekte, yani T R X gitmekte ve rahatlıkla Binance veya da hangi borsa hesabınızı kullanıyorsanız onu çekebilmektesiniz. Zaten yukarıda da gördüğünüz gibi dostlarım sallamasyon bir numara girdim. Herhangi bir şekilde kendi numaranıza girmenize gerek yok. Bunun için de uygulama ayrı bir bizlere olanak tanıyor. Bunun dışında yapacağınız hiçbir şey yok dostlarım. Gördüğünüz gibi altmış dört dolarlık bir birikimimiz oldu şu ana kadar. Daha uygulamaya gireli beş dakika oldu. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Açıklama kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz dostlarım. Başka para kazanma videolarında görüşmek üzere. Takipte kalmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Yorumlarda ise düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın dostlarım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.